Nedir bana bunca ettiğin cefa? Her gün ayrı bir dert oldun mu başıma? İstedim de vermedim mi bu canı sana? Ben de bu aşka bir kurşun sıkar giderim. Çeketimi omuzuma atar giderim. Benimle hiç mutlu olamadınsa, aradıklarını benden bulamadınsa, gözümde bu sevdamın değeri yoksa, ben de bu aşka bir kurşun sıkar gider. Çeketimi omuzuma atar giderim. Aramızda sevgi, saygı bittiyse, en tatlı sözlerim sana acı geldiyse, bundan sonra eğer böyle devam ederse, hayatıma bedel olsan çeker giderim. Ben de bu aşka bir kurşun sıkar giderim. Benimle hiç mutlu olamadınsa, aradıklarını benden bulamadınsa, gözümde bu sevdanın değeri yoksa, ben de bu aşka bir kurşun sıkar giderim. Çekerimi omuzuma atar giderim. Benimle hiç mutlu olamadınsa, aradıklarını benden bulamadınsa, gözümde bu aşkımın değeri yoksa, ben de bu aşka bir kurşun sıkar giderim. Çekerimi omuzuma atar giderim.
Hadi kalkın da oynayın, oynatayım hadi.
İnternetten açsak bağlayabilir miyiz?
Bakayım telefona ne?
iPhone beş S.
Tamam oraya bağlarız ya. O şeyde var. Kablo var.
Benim internetten yiyelim. Bir şey olmaz değil mi?
Yok yok. Cüneyt şuradan su al da içelim ya. İki tane al, bir oraya bir buraya.
İki tane al, bir tane de oraya ver. Yeni sesler. Beyler selamünaleyküm. Hadi al. Hazır mıyız? Kara gözlüm sevdalan. Keşke. Bir o eksik zaten. Ben de diyorum burada bir şey eksik.
Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedim. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedim. Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedim. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedim. Gül kokuyor gerdanından, beni görmüş rüyasında, iki kolun arasında ölem dedim, yapma dedim, yapma dedim. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm ölesim var, inadına lan yaşa dedim, yaşa dedim.
Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedim. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedim. Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedim. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedim. Gül kokuyor gerdanında, beni görmüş rüyasında, iki kolun arasında ölem dedim, yapma dedim, yapma dedim. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm ölesim var, inadına lan yaşa dedim, yaşa dedim. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm ölesim var, inadına lan yaşa dedim, yaşa dedim.